Bak cesedimi çiğnersin. Yine de seni o Kaya'yla evlendirtmem. Ya bak düşün. Bir adamla tanıştın. Adama aşık oldun. Adam seninle evlenmek istedi. Kucağında bebeği görecek. Çünkü Nilay evleneceği adama çocuğu söyleyemedi. Ben bu kararından vazgeçene kadar ben uzatacağım abla.
Hülya sen de gelir gelmez çocuğu şaşkına çevirdin. Kerim gel buyur otur, ben sana yemek koyayım.
<laughs> Evet. Elim boş gelmeyeyim dedim de yolda bunu buldum sadece. Umarım beğenirsin.
Hadi gel otur. Ablam Kaya'yla evlenecekmiş, engel olmaya geldim.
Kaya kim?
Biliyorsun işte köyden.
Melek amma şaşıracak arabayı görünce.
Ulan sakın o herif gelmiş olmasın yine.
Benim sana haberlerim var. Şimdi ben arabayı tamire götürdüm ya. Tamircinin elinde de temiz bir tane varmış ucuza. Ben de dedim ki versen bana bunu bir bakalım. Sana bunu aldım. Sen tabii.
Şimdi anlaşıldı hep beraber neden burada olduğumuz. Demek hayırlı bir iş için buradaymışız. Yüzüklerinizi takayım. Sonra da pastanızı yeriz.